Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da kar tanesi yapımını göstereceğim. Sihirli halkamın içine altı tane sık iğnemi yaptım. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. sekiz. Dördüncüsüne batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir daha çekiyorum. Dördüncüsüne batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar sekiz tane zincir çekip buradaki bunlara papucuk diyorum. Başka türlü isimleri de var. Bizde öyle deniyor. Dibine battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar dibine ilmek kaydırmamı yaptım. Bu şekli elde etmiş olduk. Dönüşlerde üçer zincirle bir aşağısına iniyorum. Burada yaptığımız papucuğun dibine ilmek kaydırmamı yapıyorum. dört zincir çekiyorum. Tekrar bir ilmek kaydırma yapıyorum. üç zincir çekerek bir sonrakine sık iğnemin içine ilmek kaydırmamı yapıyorum. Tekrar sekiz zincir çekiyorum. Dördüncüsüne ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Dördüncüsüne ilmek kaydırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada yaptığımız papucuğun dibine ilmek kaydırmamı yapıyorum. Tepesi. dört zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere, aynı ilmeğin içine ilmek kaydırmamı yaptım. üç zincirle aşağı iniyorum. Bu bir alt sırada yaptığımız papucuğun içine ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Tekrar aynı ilmeğin içine ilmek kaydırmamı yapıyorum. üç zincir çekip bir sonraki sık iğnenin içine ilmek kaydırmamı yapıyorum. altı tane bunlardan olacak. Yaprak kısımları yani. altı tane bunlardan yapalım. Kar tanemizin beş yaprağını yaptım. altıncıya geldim. Tekrar göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dördüncüsüne ilmek kaydırma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dördüncüsüne İlmek kaydırma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı deliğin içine ilmek kaydırma. bir, iki, üç, dört. Aynı deliğe ilmek kaydırma. üç zincirle aşağıya iniyorum. Burada yaptığımız papucuğun deliğine, ilmeğine ilmek kaydırmamı yapıyorum. dört zincir çekiyorum. Aynı deliğe ilmek kaydırmamı yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Bir sonraki sık iğnemin içine ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bu şekilde kar tanemiz de hazır. Dikerken de ipin katını ayırarak dikersek ince iple daha hoş olur. Dikişimiz gözükmez. Bu şekilde.